Yönünde.
Tasarruf için geç kalınmış artık, üç gün kalmışsa. Ankara'da su var ama nasıl var? Bakın şimdi e, Kimya Mühendisleri Odası, Çevre Mühendisleri Odası ve Tabip Odaları, onların verdiği bir rakam var. Ankara'da ishal vakaları geçen yıla oranla iki buçuk kat arttı diyorlar. Ciddi bir e, ishal vakası oranında artış var. Bunu Ankaralılar da görüyorlar çevrelerinde. Nedir bu ishalin peki nedeni? Sivil toplum örgütleri diyorlar ki muhtemelen şebeke suyundan. Çünkü sudaki sülfat oranı çok arttı diyorlar. Fakat İl Sağlık Müdürlüğü açıklama yapıyor. Biz test ettik. Suda bir sıkıntı yok diyor. O zaman niye herkes ishal?
İshal vakalarında belirgin bir artışla karşı karşıya olduğumuz görülmektedir. Değişik hastanelerden elde ettiğimiz verilere göre gastroenterit vakalarının sayısı bir önceki yılın aynı dönemine bazı hastanelerde iki kat civarında, bazılarında da iki buçuk kattan fazla artış göstermiştir.
Ankara'da bir süredir kulaktan kulağa dolaşan bir iddia. O iddiaya göre hastaneler ishal ve karın ağrısı şikayetiyle dolup taşıyor ve bu vakaların nedeni şebeke suyuna karıştırılan Kızılırmak suyu. İddialarla ilgili olarak çevre mühendisleri, Ankara Tabip ve Kimya Mühendisleri Odalarının başkanları bir araya geldiler ve basın açıklaması yaptılar. Ancak ishal şikayetlerinin kesin nedeni şehir suyu mu bilmiyoruz dediler.
İshal vakalarındaki bu artışın kesin nedenlerine dair araştırmalarımız devam etmektedir. Son haftalarda Ankara'da vatandaşlardan değişik şikayetler geliyor. İşte musluk sularının kokulu ve rengi değişik olarak aktığı yönünde. Elimizde yeterince veri olmadığı için Ankara'da şu haftalarda görülen ishal artışının nedeninin su altyapısından kaynaklandığını ileri sürmüyoruz.
Ankara Tabip Odası ishallerin nedenini araştırıyoruz diyor. Ancak aynı toplantıda konuşan Kimya Mühendisleri Odası Başkanı şebeke suyunda Kızılırmak suyuna ait izler bulduk iddiasını ortaya attı. ASKİ verilerini dayanak göstererek.
Bilindiği gibi Kızılırmak suyu aşırı sülfatlı bir sudur. Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin kendi yayınladığı verilere göre şebeke suyundaki sülfat oranı beş misli artmış bulunmaktadır.
Sivil toplum kuruluşları Sağlık Bakanlığı ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni açıklama yapmaya da çağırdılar. O çağrılara İl Halk Sağlığı Müdürlüğü'nden, yani su şebekesiyle ilgili analizleri yapmakla görevli kurumdan yanıt geldi. Başkentin şebeke suyunda halk sağlığını tehdit edecek ya da salgına yol açabilecek bir durumun olmadığı belirtildi. Açıklamada Temmuz ve Ağustos aylarında şebeke suyundan dört yüz yetmiş sekiz su numunesi alındı ve uygunsuzluk tespit edilmedi. Mide bağırsak rahatsızlıklarından şehir şebekesi suyunun sorumlu tutulamayacağı değerlendirildi. Bina içi su sistemlerinin de kontrol edilmesi üzerinde durulduğu ifadeleri yer aldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ise Kızılırmak suyunun şebeke suyuna karıştırılmadığını, ayrıntılı açıklamanın birkaç gün içinde yapılacağını belirttiler.